Ya Meryem ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Bırak şimdi bulaşığı mulaşığı. Bugün villada ıvır zıvırla uğraşmak günü değil. Bugün villada her şeyin dört dörtlük olması lazım.
Niye ki? Bugün villanın düşman işgalinden kurtuluş yıl dönümü mü?
Hayır efendim. Kemal Bey'in dünyaya gelişinin yıl dönümü. Her şeyin çok muhteşem olması lazım. Hey, analar ne yiğitler doğuruyor be. O bir insan değil, insanlık anıtı, abide abide. O boy, o pos, o endam, o muhteşemlik, o servet, kurban olurum ona.
Ya tabii. Sen Kemal Bey'in doğum gününü ezbere bilirsin. Ama benim doğum günümü sorsan <laughs> hey hey hey.
Konuyu çarpıtma, ne alakası var şimdi bunun?
E tamam peki o zaman. Bizim oğlunun doğum günü ne zaman acaba?
Ya bunda bilmeyecek ne var Allah aşkına? Bizim düğünden sonra 9 ay 10 gün ileri sar, işte o gün.
Bak Şükrü, ben eşyanın çakmasını gördüm. Ama insanın çakmasını ilk defa sende görüyorum. Sen hakikaten Çin malısın ya. Vallahi Çin malısın sen Şükrü.
Ne oldu, sen niye delendin ki şimdi? Ne oldu yani sana?
Bir şey değil mi sana? Yalakalık geçit töreni yapsalar, flamayı tuttururlar senin de en önde seni görürüz vallahi.
Kemal Bey için gurur duyarım ben.
Heh, sonra yalaka deyince kızıyor. Yalaka işte. Ne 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 tıs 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 tısmış.
Babacığım nerede?
Yukarıda tıraş oluyor anneciğim.
Hı.
Merhabalar Serpil Hanım, nasılsınız?
İyiyim canım, hoş geldin Nurhan'cığım.
Kaza geliyorum demez ama bu diyor işte.
Anneciğim, babam nerede? Ya hiçbir şeyden şüphelenmedi değil mi?
Aa, çok şükür canım, hiçbir şeyden haberi yok.
Yani şimdilik birazdan Nurhan yumurtlar sürprizi.
Neyi?
Sürprizi.
Sürpriz mi? Ne sürprizi ya?
Babam için hazırlanan sürpriz.
Babam mı?
Ay, söylemedin mi Nurhancığıma?
Hayır anneciğim, söyledim, söyledim tabii ki ama Nurhan hafızasını kaybetti. O yüzden hiçbir şey hatırlamıyor. <laughs>
Ne diyorsun? Başına bir şey mi düştü yoksa?
Hayır anneciğim, öyle değil. Yani Nurhan sürpriz bozulmasın diye böyle yapıyor. Yani ağzından bir kelime doğum günüyle ilgili bir şey çıkarmamak için.
<laughs> Ay çok şeker, ben de kafasına bir şey düştü zannettim. Babanızı oyalamamız lazım. Yoksa sürpriz yapacağımızı anlar. Biliyorsun tazı gibi koku alır.
Ay anneciğim vallahi geçen sene ben oyaladım.
Ondan önceki sene de ben.
Şimdi yani 1-2 saatliğine kulübe gideceğim dedi ama 1-2 saat sonra kalkar gelir. 2 saat bana yetmez ki. Daha uzun kalması lazım.
Serpil Hanım arzu ederseniz ben yardımcı olabilirim.
Sürprizi yapacak birini arıyoruz Nurhancığım. Sürprizi bozacak birini değil.
Ya tamam işte. Ben bu işin üstesinden gelirim diyorum size. Ben oyalarım Kemal Bey'i akşama kadar.
Nurhancığım istersen sen hiç karışma, olur mu?
Ya merak etme hayatım, hem bu sayede hem annenin hem de babanın gözüne girmiş olacağım. Düşünsene bir taşla iki bebeği vuracağım.
Hayatım yapabilecek misin Nurhancığım? Oyalayabilecek misin?
Tabii efendim, merak etmeyin. Siz sadece kaçta eve gelmesi gerekiyor onu söyleyin bana yeter.
Valla 6 civarı iyi olur.
6.
Tamam, siz bu işi olmuş bilin.
Hangi iş delikanlı?
Ah, buraya kadarmış. Şimdi yumurtlar sürprizi.
Hep ya bankada kimsenin yapamadığı bir iş vardı da müdür kim yapar dedi. Ben de bu işi olmuş bilin siz dedim ve yaptım bu.
İyi yaptın, aferin sana. <laughs>
Ay annişkocuğum, keşke Sarp burada olsaydı. Babamı akşama kadar oyalardı o.
Sahi nerede?
Şantiyede çok işi varmış.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.